Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2384. Almıştık ve ben sayesinde birlikte oynadığımız bir maçı göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ve videomuza geçelim. Evet gençler, görüyorsunuz. Gracie Grove'a atladık. Biraz anlatmaya çalışacağım. Krev de diyor. Ben burada krevi kaldırıyordum. Galiba aynen. Kaldırıyorum. Beyler, inanmıyorsanız bakın. Eski nikim İ ve Kuak Sefer. Gösteriyor zaten. Krevi kaldırıyorum. Altı kırıyorum loot bulmak için. Bir tane adam geliyor. Krev W atıyor. Crack atıyor. Adam tek atak yapıyor. Ama bir de ben arkadaşım detliyor. Ha, ben tam sonra burada yine krevi kaldırıyoruz. Krev çok anlaki öldü ya. <laughs> Krev çok sömürüyor falan. Adam geliyor.
Hayır hayır, bana ben
Tam kaldırdığımızda adam geliyor. Adam geldiğinde onu bokladım. Crack yaptım. Crack diyorum, doubling.
Şurayı
Buna beyler. İşte böyle lootlanıyoruz falan biraz.
bence anlamadım. Doğru bildiyse bildik kesin. Aa.
Şuraya geleyim. Evet. Burada fight diyoruz yine. Adam bizi sıkıyor. Benim canım bir oluyor. Loot'umu görüyorsunuz. Ben bir yere çok önemli yapıyorum. Şeye. Kill çalıyorum burada. Buradan her şeyini atıyor. Şu an var. Hep W atıyor. Bir can bırakıyor adamı ve öldürüyor.
Bakın ben bir çamaşır yok. Aa oha.
Sonra finishing herhalde. Arkadaşı geliyor, oradan pencereden görüyorum.
Aa geldi.
Teammate'e gidiyor.
Var hücum hücum hücum.
Teammate'ini finishliyorum.
Marşal marşal.
Matlarını falan alıyorum. Sonra buradan böyle geliyorum.
Oo GG.
Böyle 18 18 18 vuruyorum. Adam box'a giriyor. Girdim. Hop. Direkt aradan ve çaldı. Ama olsun. Bayağı iyi oynamıştık. O zamana kadar.
Görüyorsunuz şu an. Orada shotgun alıyor. Ben shotgun almadığım için fakirim <laughs> falan. Big Shield var. Onu almaya gidiyorum. Shield'ı basıyorum. Orada YouTube kanalıma abone olun. Neyse. Burada shotgun alıyor falan filan işte. Adam varmış şurada ama hiç görmedik. Ya biz burada temizlendi sanıyorduk. Adam pusuyormuş.
Ama
Gideceğiz büyük ihtimal buradan.
Allah!
Yani baksanıza. Ya biz neredeyiz? Grace'dir o. Ananı! Sarılar biziz bakın. Sarılar, onların yanında ben varım. Bize yakın adamlar şurada var. İşte şurada var iki kişi. Şurada var en yakın. Burada var falan. Tam botun orada pusuyor bir de adam ya.
Neler yaparız nasıl?
Evet şimdi. Da ben mat kasıyorum ama bayağı zaten matım var. 4-1-2'yim. Bayağı matım var. Burada araba yapıyorum. Alacağım o arayı. Neyse ya durun biraz öne alayım. Fight'lı olan yerleri biraz göstermeye çalışacağım. Fight'a girdiğimiz... Oo, fight atmışız, dur dur.
Çok bekletince kusura bakma ama aklıma hiçbir şey gelmiyor ya.
Ve tam fight'ın olduğu yere geldim ha. Bir şey var. Oo, biraz kasıyor. Burada full tarıyorum. 10 yer. Right way. Yine çalıyorlar. <laughs> Yine çalın falan.
Abi bana bir yemek verin. Beyler bana bir yemek önersenize.
Evet, Krev abim fight'a giriyor. Ben tabii o ayaklarına bulaşmıyorum. Biraz diye. Derken bulaşıyorum. Oo. İyiyim. Beyler iyi bir şey. Yıkamaya çalışıyorum. Abi haç jeton atacakmışım, çalmışlar ya.
Kim? Değil mi?
Ben tam ölecekken Krevapi beni geliyor kurtarıyor. Akş. Akş akş akş. Ha, Gracie. Aa, hala oradaki adamlar kalmış.
Bir şey yok madem.
An, ne oluyor?
<gasps> Kavurma pilav. Sen pilav güzel yapamıyor. Almak yok. <laughs> Alınmak yok, sen güzel pilav yapamıyorsun. Anne.
Nice. Tamam. Neyse beyler. Şimdi burada yanmasıyorum bu arada. Soru az önce bir bokluk oldu. Kesebilirsem keserim. Abi kesebilirsem ama. Neyse. Evet arkadaşlar, 2 dakika. Evet, chat geldi. Arkadaşlar. Evet gençler, burada kayıyorum da. Oo, burada 1 milyon tane adam var maşallah. Burada matlara bakın chat. Derya gibi. Adam W atıyor. 3 shield. Sayıyor burada tam ölecekken bir anda şansa bana dedim galiba. YouTube Hypix diye birisi oldu. Burayı da bekliyoruz. Kaç kilo olduğumuz nerede gözüküyor? Benimki gösteriyor da toplam kilo göstermiyor chat, sorry. Neyse gösteriyorum. Ah. Ah bakın chat daha iyi. Görüyorsunuz. Bu arada beyler şu maç bitsin. Direkt göstereceğim kaçıncı olduğumu size.
Aa, üstünde.
Böyle şeyler yapıyorum falan. Ama burada da oyunu alamıyorum. Ay bak yakında fight'a giriyoruz.
Boss üstü.
Aha. Aa bu fight'ı hatırlıyorum. Bu nasıl fight? Ha. Oo. Bu da fena darladılar ya. Böyle bir <laughs> şey yapıyorum. Üste çıkıyorum. Video tam bir şey bakarken
Aa.
iyi basıyorum. 18 shield. What? Harbiden. Chat bir anda oraya nasıl gitti?
Abi sadece
Ha. Chat şu anda Spider-Man gibi. O yüzden çok yok.
çok yazıyor.
Crackliyorum.
70 milyara artmış nasıl?
Teammate'si geliyor. Ama bir şey olmuyor. Crackledim.
Abi
Bunu mu şu an? Bu ne?
Aa, çamaşırı ne güzel göremedim ya.
Bu arada chat kaç kill aldığımızı toplam yani siz görüyorsanız ben bilmiyorum ama ya şeyden gösteririm.
Gel gel gel.
Ben biliyorum aslında kaç kill aldık. Ne söyleyeyim. <laughs> Biraz sıcılık 31 kill almıştık. 31 kill.
Aa,
Adamlar öyle fight atıyor.
hepimiz bir şeyler aldık.
Biz de fight'a karşıyık. Oo, 23 23.
Kilimi çalmış.
Evet, 23.
Abi
Oo.
Battlefield diyorsun, geçmiyorsun vallahi. Çağırıyorum seni, gelmiyorsun. Ya 5 ben 5 şey yapıyorum.
17 vuruyor.
Evet. Bunlar ağlıyor ya. Bak bunlar var senin ağlıyor. Ben de adamın yaveriyim. Ben de adamım. Ben de Almanım. Ya bak ben anla şunu.
Spagetti sevmiyorum. Ben makarna seviyorum. Ben makarna seviyorum.
Ben seviyorum.
Sen benimle konuşmazsan şimdi ben başlarım.
Ya abi ya o zaman keseceğim buraları.
Kesmeyi biliyor musun?
Evet. Burada adamları arıyoruz. Oho sömürmüşüm burada maşallah.
Ne?
Allah nazardan nasip etsin.
Evet.
Falan. Mor shotgun varmış.
Ya çık çık önümden çık.
Bir bastım. Şu anda kaç kilimiz var toplam bilmiyorum.
Ya ben babamı ölecektim ne güzel.
Durun bir. Ha, pardon. Ha. Krevin 11. Benim 3.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Silox'u bulamıyorum. 14 kill var. Silox'un kaç kill olduğunu göremediğim için.
Evet.
Neyse.
Allah'tan kullar kul değil.
Lan. Koy sefer. Evet. Burada adam pusuyor. Bir kişi. Hala pusuyor mu diye baktım. Tam oradan geçiyor. Oo, beni krev tarıyormuş lan.
Ben bu kadar insan smoke burayı.
Oradaki adam burayı hatırlıyorum. Var işte nasıl gidiyor? Var yani. Hani hemen canım az diye ben safe'e gidiyorum. Yapacak bir şey yok.
Bomba, bomba, bomba.
Adam sıkıyor.
Helal.
Bu arada beyler kanalımız şu anda çok video gelmiyor. Yani neredeyse highlightlarımdan başka hiçbir video gelmiyor. O yüzden sorun yani. Bu arada 55 56 abonede kaldık yani bayağıdır bir yıldır 56-55 aboneyiz. Lütfen artık bir abone olun. Lütfen.
Lan şuna bak. Dayı biraz.
Abone olursanız sevinirim. Artık yani video atmaya başlayacağım. Turnuva videoları olsun. İşte arena videoları olsun. Videolar atacağım. Alıyorum bunları. Arıyorum 23. Detliyor.
Neden?
İşleme diyor burada bana abi. Krev de onu öldürüyor. Çok güzel. Krev'in kaç kili varmış bakalım. Krev 13. Şu 16.
Daha ilerlememiş.
Burada bir 21-22 kilimiz var herhalde. Yani büyük ihtimal.
Silux'un 9 kill'i var. Oo, Silux da gözüküyormuş lan. 25 kill'imiz varmış beyler. It is really.
Aldım aldım aldım.
Uy.
Hepsine son verelim. Aa kill sırada gitmedi lan.
Neyse burada medkit basıyorum. Beyler. Aha. Biraz öne ilerleyeyim. Yine böyleyiz. Çok adam yok. Bize yakın adam var ama. Ha, zaten görmüşüz. Bak krem işaretliyor. 26 kilimiz var. Şu an. Burada base'de kalıyoruz. Öne alayım. Evet. Adamlar daha da yakınlaşıyor. Galiba 2 solo, 2 trio, 3 solo, 2 trio var. Şu anda. Çünkü haritadan bakıyorum. Safe'i fark ediyoruz. Direkt safe'e gidiyoruz. Hiç umurumuzda bile olmuyor. Kapı. Abi takımda en az kill alan benim be. Ben burada diyorum ki krem boşa gidiyor. Direkt. Evet.
Şurada.
Orada chat vardı ha. 5 kill. 20, 29 killimiz var. Şimdi bitiriyor 3 solo.
Ya.
Biz bu 3 solo alsaydık 32 killimiz olacaktı galiba. 32 kill aynen.
Vallahi evet. Hayır. Hayır.
Yo, bunlar duo. Bir solo, bir duo, bir trio. Chat çünkü aynı renkte olanlar takım oluyor galiba. Sanıyorsun bir kill daha olsa 30 kill'di. 33 kill mi ne yapardık herhalde.
Hiç.
Bak <laughs>
Evet, şimdi böyle yapıyoruz.
tamam.
Bu arada videoya abone olmayı unutmayın. Abone. Ama ben anlatıyorum. Bana ne diyor? Ben 3-2-1 yapacağım diyorum burada. 3-2-1 diyorum. Ve win alıyoruz. Calgut ne ya? Şu an orada adam var diyor. Oo. Ha, aynen. Şu anda iki turu bitiriyorlar. Bitiriyor da biziz zaten.
Geleyim mi geleyim?
Burada triple tur yapıyoruz. 22 vay. Hadi. Ah be. 30 kill.
Bana davet et.
Son adamı da alıyoruz herhalde. Hadi hadi be.
Tamam.
5 ve win alıyoruz ki. GG. GG GG GG
Ben şu an çıktım ama gözükmüyor galiba.
GG. Evet, maçtan çıkıyorum. Ve yayın bitiyor. Yani bu maç bitiyor. Krevin de maşallah ne matı varmış ya. Neyse. Şimdi kaçıncı olduğumuzu göstereyim. Bu arada umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi win almışız ve ya. Chat bu arada şu anda niye kilitli derseniz champ oldum. O yüzden kilitli. 200'e 4'e girdik. Chat hemen bulacağım. 2382. olduk hatta, hatırlıyorum.
Bana atıyorum davet.
Aslında normalde turnuva bitmeden 3-4 dakika önce gençler aslında şeydik. Adı nedir? 890.ydık. Hatta ben TikTok'a da atmıştım.
Attım.
Turnuva bitmeden bir 3 dakika öncesi falan. 137 puanlara geldik. Bu arada 131 puan yaptık.
Atsana bir fotoğrafını aga. Telefonumu almışlar ben onu görüyorum şu an.
Abi. Evet.
Gidelim davetine.
Şimdi. Evet, görüyorsunuz. Slept by Crave, Jogged by Erox, Boxed by Sinix. Hepimiz adımızı değiştirdik. Ve bakın ben 31 kill görüyorsunuz. Yani ikinci maçı gösterdim size. Görüyorsunuz. Ve maç geçmişimizde böyle gençler turnuvadaki.
İnsan gel bana gel atalım sonsuza gerek.
Neyse gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bize güzel bir video hazırlamaya çalıştım. Neyse gençler, görüşmek üzere, bay bay.